Mira.
Bir iki tane var içinde ondan gittim.
Arkada da Veli Sultan yatıyor. Barış Çiçek'e ziyarete geldik ama evde yok. Biz de öyle köpekleri geziyoruz. Venüs. Venüs. Ha kızım. Evet. Psikopat Mira bana fazla karışmıyor. Beni tanıyor çünkü. Al al. Yavuz gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Yavuz gel. Gel oğlum. Al. Gel lan. Kapıyı elime attım mıydı nasıl geliyorsun ama puşt. Yavuz. Ey. Bu enik de çok güzelmiş. Barış yere tutmuş herhalde bunu. Panter. Gel bakayım oğlum. Gel. İtin kralı da bu. Panter.
Hayvan dövmüşler.
Aynen bu, bunu dövmüşler ya. Daha da bırakıyor. Sen dövmedin değil mi?
Yok kardeş, ben dövmedim.
Sen dövmedin zaten. Sen olmasan zaten bu itler yaşamaz daha da. Gel bak. Bunlar da panterin hani herhalde. Baksana baba, pantere benziyorlar. Erkek gibi dişi. Bu tarafta it var mı ola kafeslerde? Evet arkadaşlar, Sivas Kangal Kargakalesi Köyü. Barış Çiçek'in misafir olmaya geldik ama kendi evde yok. Biz de öyle köpeklere baktık. Dedim hazır gelmişken bir de video yapalım. YouTube'a yükleriz inşallah. Şşt. Lan siz ne tatlısınız lan. Maşallah size.